Çal Bağbozumu Festivali, Apollon Lermanos Tapınağı Satranç Turnuvası ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. 3 gün boyunca, turnuva süresince 3 gün boyunca hem Çal Parkı hem Kumral Mesire Alanı ve hem de Apollon Lermanos Tapınağı'nda bizimle birlikte olan yaptığımız minik yıldırım turnuvalarında dereceye giren sporcularımızı ödüllerini vermek üzere takdim ediyorum. Evet. Teşekkür ediyorum başkanım.
Gir abi, Omni 1'e gir. Talkback. Ha.
Evet, bunlar bizim çalımızın nadide değerleri. Çal Sultanisi, Çal Karası, coğrafi tescilli.
Çalkala suyunu suyunu dans et görelim boyunu posunu dans.
Sevginin, misafirperverliğin, aşkın şehri Çal. Final gecemize hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, ben Doğukan Asla, iki günden beri sizlerle beraberdik ve bugün üçüncü gecemizde sizlerle birlikte çok özel anlara tanıklık edeceğiz. Öncelikle sonda söyleyeceğimizi başta söyleyelim. Bu festival malum devletimizin aldığı kararla kamu tasarrufu kapsamında kültür, sanat ve etkinlikler ve organizasyonlar gerçekleştirilemiyor. Ülkemizde birçok festivalde bu anlamda iptal oldu, yapılmıyor. Ama seçimin hemen akabinde sizlerin teveccühüyle kazanan Sayın Başkanımız sorunun parçası değil, çözümün parçası olarak kamu kaynaklarını kullanmadan hayırsever iş insanları, bizim medya organizasyon değerli sanatçılarımızla birlikte bu festivalin hem de birbirinden değerli sanatçılarımızı bizlerle buluştular. Dolayısıyla bizler buradayken sevdiklerimizle en güzel anları yaşarken bu işin arkasında mutfağında olanlara bir teşekkür edelim. İmzalar atılmış gördüğünüz gibi. Evet. Değerli konuklarımız, Sultaniye Yaş Üzüm'de üçüncü olan ismi açıklıyorum. Zekeriya Kozak. İkincimizi açıklayalım efendim. Mustafa Vayvata. Birincimiz. Efendim birincimiz Sultaniye Yaş Üzüm'de birinci olan isim Abdullah Bulut. İsime veren, ülkemize istihdam katma değer sağlayan çiftçilerimize şöyle kocaman bir alkış gelsin.
Evet, üçüncü olan ismi açıklıyoruz. Sultaniye Kuru'da üçüncü olan isim Zekeriya Kozak Beyefendi.
Zekeriya Kozak.
İkinci olan isim Mehmet Aslan Şahin. Buradalar mı efendim? Mehmet abici geliyor. Birincimiz kim Sayın Müdürüm?
Abdullah Bulut.
Abdullah Bulut Beyefendi'yi davet ediyoruz. Minnettarız, sizi uğurluyoruz. Çok teşekkürler. Evet, ezanımız okunurken biz de bir taraftan Çal Karası efendim. Adı dünyalara mal olmuş üzümümüzdeyiz efendim. Şimdi önce yarışmacımızı, evet, Çal Karası kuru üzüm, doğru mu? Üçüncümüzü bir açıklayalım. Daha sonra da Ziraat Odası Başkanımız Sayın Ahmet Haşim Çiğ Beyefendi'yi davet edeceğim ama önce kazanan ismi açıklayalım, davet edelim. Ahmet Sarıdemir efendim. Çal Karası kurusunda. Dostlar, bu ara ben de iki günden beri, yani çok eskilerde Çal'a geldim. Evet. Birincimize şöyle kocaman bir alkış gelsin bir kez daha. Ziraat Odası Başkanımız sevgili Ahmet Bey ödüllerini takdim ediyorlar. Değerli sponsorlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Bu zor şartlarda alın teriyle gece gündüz demeden çalışan, özellikle böylesine zorlu bir yılda bu güzel ürünleri yetiştiren bütün çiftçilerimizi tebrik ediyorum. İyi bir festival geçmesi dileğiyle herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Çal Karası yaşta. Ezanımız bitsin, müziğimizi de verebiliriz. Çal Karası yaşta üçüncü olan ismi açıklıyoruz. Buyursunlar.
Ömer Dağlı.
Ömer Dağlı Beyefendi'yi davet ediyoruz. İkincimiz Çal Karası yaş üzümde.
Cemil Abacı.
Cemil Abacı Beyefendi'yi davet ediyoruz. Evet.
Hasan Yıldırım.
Çal Karası yaş özünde Hasan Yıldırım birinci oldu. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Sevgili Çal halkım, sevgili Denizliler, yurdumuzun dört bir tarafından gelen Fahri Çallı hemşerilerim. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Böyle anlamlı bir günde bu festival gerçekten yavaş yavaş üstüne kata kata festivallerle buraya geldi. 27.si Bağbozumu Festivali, Kültür ve Sanat Festivali. Kültür ve sanat boyutu da var. Ben süratle sayı vereceğim hemen. Satranç takımımız, satranç turnuvamız oldu. Paraşütçülerimiz, bisikletçilerimiz, Çaldan Çağa adlı çalıştayımız, 70 tane bilim insanı, profesörümüz ve doçentlerimiz ve doktorlarımız, akademisyen ekibimizle bir Çal'ın manifestosunu, başucu kitabını yayınladık. Rektörümüzle, efendim, kaymakamlığımızla ve belediye başkanlığımızla da bir protokol imzaladık.
Seneye de şunu söyleyeceğim. Bu emekten gelen gücünüz, evet Sayın Spikerimin de bahsettiği bu emekten gelen gücünüzü seneye 6 belediye başkanımızla kooperatifin bir üstü birlikte taçlandırıp emeğinizin karşılığını inşallah alacaksınız efendim. Bunu şimdiden deklare ediyoruz. 6 belediye başkanının bir, evet, aynen. Ben tabii ki süreçte konuşacağım ama ben sizleri çok seviyorum. Sevgili Çal halkımın emeğine, yüce değerine saygı duyuyorum. Bu arkadaşlarımın, abilerimin ve kardeşlerimin de eyvallah Hasan Bey'in, Cemil Bey'in ve İlyas Bey'in bu emeğinden dolayı da sizlerin huzurunda, Kadir Şinas halkımın huzurunda çileli, yani yıllarca emeğinin karşılığını alamamış bu insanlar mücadeleden, emekten vazgeçmediler ve her şeye rağmen direndiler efendim. Bizlerle birlikte direndiler. İnşallah bizle çiftçimizin yüzü gülecektir diyorum. Ben festivalin ruhuna yakışır bir şekilde, Çal'ın demokrat yapısına uygun bir şekilde hatasız, kazasız, belasız buraya kadar geldik. İnşallah finali de düzgün, Çallılara yakışır bir vakurla tamamlayacağımız inancıyla sizlere saygılarımı sunuyorum efendim.
Siyah! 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 En büyük! En büyük! En büyük! Çal alkışlar futbol takımımıza!
İzini bilirsin zır deliyiz biz, hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz.
İşte Çal Belediyespor'umuz sizleri selamlıyor. Onlara bir ıslıkçılık alkış gelsin.
Sana helal al gel de buralar bayram olsun.
Yönetim kurulundaki arkadaşların özgüvenleri, taşın altına elini koyması bizleri de cesaretlendirdi. Ben inanıyorum sayın hocama, futbolcularıma, tabii futbolun da içinden gelen birisi olarak şeffaf bir şekilde bir toplantı yaptık ekip arkadaşlarımızla. Bizler belediyenin kanuniyen binde yedilik finansmanını da sağlayarak, arkadaşlarımız da onun 5 katı 10 katı finansmanı da sağlayaraktan bu takımı oluşturdular. İnşallah bala çıktıklarında ben bir söz verdim.
Dedim ki bir yıldız oyuncu benden. Bal'da bir sene kalıp hemen oradan 3. lige hedefimiz. Ama futboldur bu. Futboldur bu. Tabii ki evdeki hesap bazen çarşıya uymaz. Çok etmenlidir ama ben Çal halkına güveniyorum. Ekibime güveniyorum. Arkadaşlarıma güveniyorum. Tabii içinde İlhan Bey de tecrübeli yol gösterecektir. Bizler de bu ekibe güveniyoruz. Mali disiplini avukatımız tutar, Fuat Bey tutar. Finansmanları kardeşim Hüseyin, Ümit'im ayarlar. Osman da danışmandır. Havayı iyi koklar. İbrahim Bey burada mı Sayın Fidan? O arkadaş da amigomuzdur. Topçularımızın Allah'ına kurban. Sayın Teknik Direktörümüzün Allah'ına kurban. Ben inandım. Sizler de inanın. İnşallah başaracaktır bu takım. Hak ettiği yere gelecektir. Saygılar sunuyorum efendim. Hakan Başkanım.
O zaman Sayın Başkanım şöyle el ele gönül gönüle bir kez daha kollarımızdan bir tutalım. Basın mensubu arkadaşlarımız bu anı özelleştiriyor. Hanımlar beyler bir kez daha Çal Belediyespor'umuza kaldır elleri, güçlü alkışlar gelsin bu takıma. Ayağınıza taş değdi.
Merhaba bu toprakların emek kokan, üzüm kokan insanları. Emek en yüce değerdir. Emeğiyle bir yere varmaya çalışan ve bu coğrafyada Mustafa Kemal aydınlığını yaşatmaya çalışan güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. El vurup yaremi incitme tabi, incitme tabi. Bilmem sıhhat bulmaz ne çareler var, dert vurup da yarın eylemesin derman. Daremi elde neler var, elde neler var,
Dünya dünya yalansın dünya, dünya dünya dünya, alem dönersin dünya, yalansın dünya. Dünya dünya, vay dünya dünya, yalansın dünya, bilenler var, dönersin dünya, yalansın dünya. Olanlar dermana bilir, dermana bilir. Elbette arayan dermanın bulur, sadık derdi kimde ne var kim bilir. Eşgüzar etti, elde neler var, elde neler var, elde neler var. Yaz olsun, güzel sevmeye hiç denir mi? Yaz olsun, selam Almanya'dan adam denir mi? Yaz olsun, altı üstü beş gitmesi için. Yaz olsun, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Hazır mıyız? Bir daha. Harikasın çal! Ya bir daha. Defterin kitabı, sır çizmeli Mehmet Ağa, bir gün öder hesabı. Yüzün açık, oturmadan diz dize, besmeleyle yüzün açık, oturmadan diz dize.
Oo! Ozan, sen bu toprakların evladısın. Hazır mıyız? Kaldır kalpleri. Oo!
Right now. Right here. Right now. Right here.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilim vardı. Şimdi karşında, o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında. Eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksin yanında. Sana ben gerek zaten. Bırak esmeyi, yap üzmeyi. Çiçekler açıyor önünde, ezip geçsen de ruhum senle tamam. Gölge etmem yoluna, güneş her gün doğar sevgilim, istemesen de. Gelip huzurum oldun, aşkına bozdum aklımı, peşini bırak diyenler söyle haklı mı? Olsun gecemi gün ettin, adını bal eyledim ömrüme. Varsın görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Olsun gecemi gün ettin, adını bal eyledim ömrüme.